Değerli yoldaşlarım, abilerim, ablalarım, mücadele dava arkadaşlarım, bugün bir adaylık açıklamamıza gelirken çocuğunun düğününe geliyor gibi büyük bir heyecanla partimize gelen abilerim, ablalarım, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizler bizi, ben de sizleri çok iyi tanırım. Bizler birbirimizi sokakta, emekte, alın teriyle biliriz. Her zaman da söylemişizdir. Mesele söylem değil demiştir, mesele eylem demişizdir. Ve her zaman da kendimizi emeğimizde, icraatlarımızda, yaptıklarımızda kanıtlamışızdır. İki yıl önce bir hedef koymuştuk. Demiştik ki Maltepe'nin üye sayısı Maltepe yakışmıyor demiştik. Maltepe'nin üye sayısı en az yirmi bin olacak demiştik. Bugün itibariyle Maltepe'nin üye sayısı yirmi iki bine çıkmıştır. Maltepe'mizin dört bir tarafından üye katılım törenleriyle birçok memleket grubundan, meslek grubundan arkadaşlarımız partimize katılmıştır. İki yıl içinde üye sayısı iki katına katlanmıştır. Bu başarı Büyük Maltepe Örgütü'nündür. Hepinize canı gönülden teşekkür ediyoruz sevgili arkadaşlarım. Şimdi biraz daha özel bir durum var. Özellikle adaylık açıklamasında da icraatlara devam etmek istedik. Kendisini yakinen tanıdığınız, Maltepe'de çok sembol bir isim olan, Maltepe'lilik kimliği asla tartışmaya açılmayacak, hepimizin yakinen bildiği, Maltepe Spor'umuzun teknik direktörlüğünü yapan bizim büyüğümüz Hasan Ali Cesur hocamız bugün partimize rozet takmak üzere gelmişiz sevgili arkadaşlarım.
Öncelikle herkese merhabalar. Ee, çocukluğumdan beri gönül verdiğim sosyal demokrat olarak bugüne nasip oldu. Şimdi soyunma odasında konuşur gibi konuşamıyorum. O kadar tecrübem yok açıkçası. Ancak sadece kısa ve öz bir şey söyleyeceğim. Öncelikle gerçekten ee, bu ailenin içinde olmaktan gurur duyuyorum. Ee, uzun yıllardır özlem duyduğum, mesleğim gereği olamadığım üyeliği Kenan Otlu Başkan sayesinde, onun samimiyetinin sayesinde hiç tereddüt etmeden geldim. Burada da bir teşekkürü de Can Başkanıma etmek istiyorum. Kamptayken müsaade ederek böyle bir katılma ne demek hocam dedi. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. İnanın elimden gelen her şeyi yapacağım. Çünkü çalışma zamanı olduğunu biliyorum C H P için. Çünkü durma zamanı olmadığını biliyorum. O yüzden gurur duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum başkanıma da. Beni onur etti, beni davet etti. Sağ olsun, var olsun.
Hoş geldin hocam aramıza. Yüreğine sağlık, samimiyetine sağlık. Ben de burada kendi rozetimi büyük bir onurla çıkartıp hocama takmaktan büyük bir onur ve mutluluk duyuyorum sevgili arkadaşlar.
Başkan, biraz bu tarafa dönme şansınız var.
Atkılar da geldi. Olmazsa olmaz. Olmazsa olmaz.